Fatma, şimdi sen valizin içine ne gerekiyorsa koy. Ben e, zaten kontrol edeceğim. Sen hazırlamışsındır böyle valizler, biliyorsundur. Hadi bir şey eksik kalmasın bak.
Meltem Hanım. Tarık Bey eşyalarının karıştırılmasından hiç hoşlanmaz.
Biliyorum tatlım. Biliyorum. Ama ben onun sözlüsüyüm. Hem sürpriz hazırlayacağım kendisine. O bana kıyamaz. Hadi sen işini yap.
Emin misiniz?
Ay Fatma. Kızacağım ama bak. Sen ne diyorsam onu yap. Hadi hadi. Daha çok işimiz var. Ay onu koyma. Onun rengi çok kötü onun. Parf parfümleri koymayacak mısın?
Koyacağım.
Şey falan yok mu peki bu adamın? Nerede ya tıraş malzemeleri falan? Ha, ayakkabıları?
Ayakkabı dolabına getireceğim birazdan.
Al. O pantolonu koyma.
Ama bu pantolonu çok seviyor.
Ya kötü ama. Hı, onu da yani işte. O oraya mı konulur falan?